Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefon hoparlör temizleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Öncelikle telefonunuzun ayarlar menüsüne girin. Ekranı aşağı doğru kaydırarak ek ayarlar seçeneğine dokunun. Karşınıza çıkan ekranda hoparlörü temizleme kısmına dokunuyorsunuz. Ortalama 30 saniye boyunca bir siren sesini andıran yüksek seviyeli ses çıkacak ve telefonunuz hoparlörde biriken tozların dışarı atılmasını sağlayacaktır. Bu işlemi 3 veya 4 kez üst üste yapabilirsiniz. Yani bu işlemin akabinde hoparlörünüz tamamıyla temizlenmiş olacaktır. Tabi siz bir hafif kuru bez yardımıyla hoparlörün üstünü de temizleyebilirsiniz Xiaomi telefonunuzda, ama önemli olan içindeki kirlerin vesaire dışarı atılmasıdır. Bu da ekrandaki aşamaların teker teker takip edilmesi akabinde Xiaomi telefonunuzda gerçekleşecektir. Bu bilgiyi de paylaşalım sizlerle. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.